Keselim. Meyveler, şu meyve tanecikleri bizim karamürver demiş olduğumuz meyvelerin kendisini göstermekte. Biz bu Biz çalışmamızı laboratuvar şartlarında yürütmüş olduk ve bu çalışmalar sonucunda çok güzel neticeler elde etmiş olduk. Ve bu neticeler bize şunu gösterdi, elde ettiğimiz sonuçlar. Bu teknik ile elde ettiğimiz özütler E, kansere karşı özellikle bizim çalışmamızda denemiş olduğumuz kolon kanserine karşı çok olumlu ve pozitif sonuçlar ortaya çıkarmış olduğunu, kanser hücrelerine e, yıkımlanmasına dair, kanser hücrelerinin e, ölmesine dair e, çok etkili sonuçlar vermiş olduğunu tespit etmiş olduk. Ve bu da bizi çalışmamızın ana amacı ve beklediğimiz sonuçları açısından çok kıymetli veriler olarak karşımıza çıkmış oldu. Yani işin kısacası bu araştırma amacına ulaşmış oldu ve bu araştırma neticesinde bu bileşenler ile kolon kanseri hücrelerinin öldürülmesine dair etkili ve olumlu sonuçlar elde etmiş olduk. E, faz iki çalışmaları dediğimiz deney hayvanları üzerinde biz bu etkileri ölçmeye e, çalışacağız. Ve oradan elde edeceğimiz sonuçlar ile de insanlar üzerinde, üçüncü faz çalışmaları dediğimiz insanlar üzerindeki e, çalışmaları e, başlatmaya sürecine girmiş olacağız. Bu da tabii ki yine e, kurumsal desteklemelerle ancak gerçekleşebilecek olan bir süreç. Yani biz sonuçta sizin sorduğunuz sorunuzdaki bu bileşenleri, elde ettiğiniz sonuçları, e, sizin kattığınız bir ürün e, veya bununla işte kombine ettiğiniz herhangi bir e, ilaç, krem falan, bunlar bütün bu bahsettiğim çalışmaların bitimi neticesinde ortaya çıkabilecek olan ürünlerdir. Ama bu ürünleri elde edebilmek için de bu aşamanın bitmesi gerekiyordu ve bu aşamanın başarılı sonuçlarla bitmesi gerekiyordu. Ve biz bu aşamada elde ettiğimiz sonuçlar şunu gösteriyor ki, evet, ikinci faz çalışmaları ve üçüncü faz çalışmaları için de artık olumlu sonuçlarımız var ve kuvvetle muhtemel oralarda da e, kolon kanseri hücrelerine karşı onları bertaraf edici sonuçlar elde edebileceğimizi gösterecek çıktılarımız var artık elimizde.